Oyun teorisi. Daha önce John Nash adına bir bilim insanının hayatının anlatıldığı Akıl Oyunları filminde anlatılan teori. Düşünsenize, siz bir hamle yapıyorsunuz ama sonucu etkileyen sadece sizin hamleniz değil. Karşınızdaki oyuncunun da hamlesi var. İşte bu oyunu değiştiren bir denge. Oyun teorisi tam olarak böyle durumları inceliyor. Aslında hepimiz günlük hayatımızda farkında olmadan birer strateji oyunu oyuncusuyuz. Bu oyun teorisinin en ünlü oyunu Mahkumun İkilemi. İki tane suçlu düşünün. Ayrı ayrı sorgulanıyorlar. İkisi de susarsa hafif ceza alacaklar. Ama biri diğerini ele verirse ve diğeri susarsa ele veren serbest kalacak. Diğeri de ağır cezayı alacak. İkisi de birbirine ele verirse ikisi de ortalama bir ceza alacak. Görüyorsunuz, kararlar bağımsız gibi ama sonuçlar birbirine bağlı. Bazen kendi iyiliğimizi düşünürken aslında herkes için daha kötü bir sonuç yaratabiliyoruz. Şimdi kendinizi bu suçluların yerine koyun. Nasıl bir yanıt verirdiniz? Bunu yorumlarda bekliyorum. Eğer bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak istiyorsan Gelecek Bilimde'yi takip edebilirsin. Unutma, gelecek bilimde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.